Atlas Okyanusu'nda Sao Tome, Sao Time ve Principe Adaları'nın yaklaşık yüz deniz mili kuzeybatısında deniz haydutları tarafından durdurulan M V Mozart mürettebatı etkisiz hale getirildi. Boden Denizcilik tarafından işletilen Liberya bayraklı Türk gemisi M V Mozart, kırk bin deadweight tonajlı konteyner gemisine uzun namlulu silahlarla çıkan deniz haydutları geminin idaresini ele geçirerek rotasını değiştirdi. Nijerya'nın Lagos kentinden Güney Afrika'nın Cape Town kentine gitmek üzere yola çıkan geminin on dokuz mürettebatı olduğu bildirildi. Bu sırada Uluslararası Denizcilik Örgütü haberleşme sisteminden acil çağrı yapan gemi kaptanı yardım istedi. Çok açıkta olduğu için yardım gecikince geminin on beş mürettebatı deniz haydutları tarafından kaçırıldı. Bu sırada silah kullanan deniz haydutlarının bir denizciyi öldürdüğü tahmin ediliyor. Korsanların Nijerya açıklarında bıraktıkları geminin seyri için dördüncü kaptan ve iki makineciyi bırakarak uzaklaştıkları öğrenildi. Dördüncü kaptan radar hariç tüm kabloların söküldüğünü ve korsanlar tarafından kendisine verilen rotada seyrettiklerini bildirdi. Dördüncü kaptan ikinci mühendis Farman İsmailov'un ise öldürüldüğünü açıkladı. Kaçırılan Türk mürettebatın bulunması için uluslararası düzeyde arama çalışmaları başlatıldı. İ M O Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün Global Integrated Shipping Information System, Piracy and Robbed Armory yani Global Entegre Gönderi Sistemi'nin korsan ve silahlı soygun bölümünde ayrıntılı rapor yer aldığında gelişmeleri yorumlarda daha ayrıntılı bir şekilde belirtirim. Özetlemek gerekirse Liberya bayraklı Türk gemisi M V Mozart'a korsan saldırısı oldu. on dokuz mürettebattan on beşinin kaçırıldığı ve bir denizcinin yani ikinci mühendis Farman İsmailov'un ise öldürüldüğü bilgiler arasında. Allah denizdekilere selamet versin. Hepimize geçmiş olsun.